Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın ikinci bölüm çekiyorum. Bugün eve ikinci kat yapacağım. İlk önce bugün ilk önce maden açacağım. Şuradan madeni başlayalım arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar maden önemli çünkü taş, kömür falan lazım bize. Ve sonraki seviyeler içinde elmas, altın, yani onlarla daha iyi kendimizi geliştiririz. Arkadaşlar taş balta bitti. Tahta kazma kaldı. Bununla idare edeceğiz. Bununla biraz daha yavaş oluyor ama idare ederiz. Arkadaşlar ben birazcık kazayım, sonra videoyu tekrardan başlatayım. Arkadaşlar birazcık kazdım. Bu kazmamız da kırılacak, birazdan bitecek. Çok az kaldı. Bu da kırılacak. Ve arkadaşlar kırıldı. Bakalım, yok. Arkadaşlar kalmamış. Biz bir tane daha taş kazma yapmamız lazım. Eve gidelim. İkinci katımızı da yaparız. Şuradan ilk önce çubuk yaparak başlayalım. Çubuk, sonra kazma. Bayağı yaptım arkadaşlar kazma. Sonra ikinci katı yapalım. Kapıları kapatalım da zombi falan. Şuraya bir tane merdiven. Şuradan taş alalım. Şöyle şuraları döşeyelim. Ya da arkadaşlar denize bak. Denize doğru cam yapalım arkadaşlar. Denize bakalım. Bir de koltuk yaparız. Denizi izleriz. Şöyle sadece şu kenarları yapalım. Şöyle kenarlara. Ya da arkadaşlar camı şöyle yapın. Bu tarafa doğru cam yapalım arkadaşlar komple. Şu arkadaşlar şöyle birazcık daha koyalım.
Şöyle evin duvarlarını da yapalım. Arkadaşlar burayı cam yapalım diye boş bıraktım. Aa, arkadaşlar taşımız bitti. Arkadaşlar daha bizim yatağımız da yok. Koyun bulamadığım için yatak da yapamadım. Neyse arkadaşlar ben bir an önce şuradan taş kazayım. Ay çok hızlı gittim. Anam canım gitti. Şöyle hızlı hızlı kazalım arkadaşlar. Şöyle taş bulmak için arkadaşlar burayı biraz daha büyütüyorum. Çünkü derinleştikçe yani kömürle ışık yapmamız lazım. Ama kömürümüz çok az olduğu için yani yapamıyoruz. Onu da yemek yapmada kullandığım için yetmiyor. Şuradan şunları da kazalım. Arkadaşlar yeter herhalde. Biraz daha yapalım. Şöyle zombi var mı etrafımızda? Zombi yok herhalde. Kapıyı da kapatalım. Taşlı. Şu duvarı da yapalım. Sonucunu arkadaşlar üst katı da şöyle kapatalım da daha güzel olsun. Tamam. Arkadaşlar şimdi kum kazıp geleceğim. Cam yapacağız. Ve 3 tane varmış elimizde. O camları şuraya döşeyelim. Arkadaşlar cam bitti. Hemen bunları direkt atlayabilirim diye çok yapmamıştım. Yapmadım abi. Şuradan kumları hemencik kazalım.
Arkadaşlar zombi geldi. Kaçmamız lazım. Aa, inekler buradaymış arkadaşlar. Ama arkamızda zombi var arkadaşlar. Hemen kaçmamız lazım. Aa, tavuk da var. Şuradan kaç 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 kaç. Kaç. Arkadaşlar zombi öldürüyor. Bir arkadaşlar. Aa, arkadaşlar ya nereden bulacağım ben evimi? Of arkadaşlar bütün malzemelerim gitti. <gasps> Arkadaşlar bir tane daha zombi. Arkadaşlar yatağım olmadığı için uyuyamadım. En azından evin ikinci katını yapmıştık. Arkadaşlar burada da zombi var. Şu bıçağı alalım. Alamıyoruz. Arkadaşlar kaçalım. Eyvah örümcek gibi. Aman benim. Kaç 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 kaç. Hızlıca kaç. Şuradan yukarı çıkalım. Çıkabilirsin. Benim evim neredeydi acaba ya? Uf arkadaşlar. Evimi de bulamıyorum ki arkadaşlar. Akşam olduğu için zombiler de öldürüyor. Of. Arkadaşlar bu videoyu kapatmam lazım. Evimi bulamadım. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Maalesef evimi kaybettim. Hoşçakalın.